Zamanı geldi. Bugün kötü yorumlarınızı okuyacağım. İskelet Reis. Aa, yeni P N G Zamanı geldi. Bugün kötü yorumlarınızı okuyacağım. İskelet Reis. Aa, yeni P N G Tuber. Onu da banlayak gençler. Söylemek istediğim tek şey ise her insan aynı değildir. Bu yüzden herkese ön yargıyla yaklaşmayın. Mavka daha iyi. Her P N G YouTuber Mavka gibi değil. Ama bazı insanlar bunu anlayamıyor. İskelet yumuşak kızı kızartıyor. Dürüst olayım. Böyle videolar çekmeye başlamadan önce ben de iskelet izliyordum.
No, son karar.
Ve Mavka'nın haline çok gülüyordum. Ama şimdi anlıyorum ki bizim o izlediğimiz şeyler zorbalıktan başka hiçbir şey değilmiş.
Katılma gidiyor.
Los hijos de la Maldonao, y como andaba re feliz me puse a bailar cueca a los choro tiqui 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 taca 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 teque teque nueve ratatata.
Sorularınızı okuyorum. Part üç. Öyleyse hangi filmi seviyorsun? Harry Potter serisini çok seviyorum. Fobin var mı? Varsa ne? Tabii ki de bandırmalı yumurtanın pişmemiş yerini yemek zorunda olmak. Adın ne? Adım Hilal. Niye P N G YouTuber oldum? Eğlenmek, eğlendirmek amaçlı. Tabii biraz Fazla sıkıntıdan. Hiç terk edildin mi? Çoğu kez arkadaşlarım tarafından terk edildim. Kaçıncı sınıfa geçtin? Beşe geçtim. Boyun kaç? Ee, bunu söylemeye birazcık utanıyorum ama benim boyum bir otuz yedi. Ve bazı arkadaşlarım boyum yüzünden benimle dalga geçiyor. Where am I and why? Ha?